Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber YouTube'da mesela arkadaşlar sana arkadaşınızı nasıl videonuzu ekleyeceksiniz. Size onun için YouTube'a giriyorsunuz ve arkadaşlar arama butonuna tıklıyorsunuz. Bir tane arkadaşınız ya da akrabanız tanıdığınız birisi tıklıyorsunuz ve kanala giriyorsunuz. Bakın arkadaşlar yukarıda 3 nokta var. 3 noktaya tıklıyoruz. Paylaşı tıklıyoruz ve arkadaşlar bağlantıyı kopyala diyoruz. Arkadaşlar son kitaplığa giriyoruz. Videolarınız. Bir tane video seçeyim. Size göre araba. Tamam. Düzenle. Evet arkadaşlar açıklama ekleyin. Evet arkadaşlar buraya tıklayın. Yapıştır. Kaydet. Arkadaşlar giriyorum o videoya. Bakın arkadaşlar. Şu altta mavi şeye tıklayın. Bakın arkadaşlar arkadaşınızın kanalına gidiyor. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı like atmayı unutmayın. Görüşürüz. 1000 abone yapın bana yeter ya. 1000. 1000 abone yaparsanız gerçek yüzümü göstereceğim. Bir önceki videoda da söylemiştim. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı like atmayı unutmayın. Görüşürüz.